Değerli kardeşler, muamelat demek insanlar arası ilişkileri düzenleyen kanunlar demektir. Bugünkü yürürlükte olan Batı kanunlarına göre bu medeni hukuk, işte ticaret hukuku, kısmen kamu hukuku, devletler hukuku olarak görülüyor. Bizde buna topyekun adı muamelattır. Yani insanlar arası ilişkilerle ilgili emirler, yasaklar, vazifeler, bunları bildiren ilim dalına diyoruz. İnsan evlenecek, nasıl evlenir? Boşanmak icap ederse nasıl boşanır? Alışveriş yapacak, yiyecek içecek nasıl kazanır? Diğer insanlarla olan ilişkilerini nasıl düzenler? Hangi fiiller suçtur? Hangi suçu işlerse ne kadar ceza alır mesela? O suçlar işlememesi için, onlara mani olmak için bir de ceza getirilmiştir. Bütün bunları yürütecek olan organ devlettir. Devlet ne demek? Devlet başkanı kim? Devlet başkanı nasıl seçilir? Devlet başkanı kimlerden seçilir? Devlet başkanının bizde özel adı halifedir, imamdır, emirül müminindir. Efendim bir zamanlar e, sultan demişler, padişah demişler. Aslında bu kelimeler çok hoş kelimeler değildir. Şimdi onun yerine devlet başkanı diyorlar, başkan diyorlar. Hiç önemli değil. Müslümanların başında olan ve onlara İslam kanunlarını uygulayan devletin adı İslam devletidir. Normalde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yerine oturduğu ve onun görevini devam ettirdiği için hukuki görevlerini onun yerine oturan anlamında halifedir. Ama siz buna halife demezsiniz de bugün başkan dersiniz. Çok da önemli değildir. Bir İslam devleti Müslümanların başında olması ve İslam hukukunu onlara uygulaması gerekir. Biz bu hukuktan medeni hukukla derslerimize önümüzdeki hafta başlayacağız. Medeni hukuk deyince özellikle evlenmeler, boşanmalar, şahsın hukuku. İslam hukukunda, İslam fıkhında buna ahval-ı şahsiyede derler. Şimdi özel hukuk diyorlar, yani kişiye ait özel hukuk. Bunları göreceğiz ve bunun başında da aile gelir hiç şüphesiz. Sonra Allah nasip ederse inşallah ticaret hukukunu göreceğiz. Ticaret alışta, verişte, işte para kazanma yollarında, şirketleşmelerde vesaire helallar, haramlar nelerdir. Arkasından suç ve cezaları göreceğiz. Ceza hukuku. Ceza hukuku yani hangi fiiller suçtur, bu suça ne kadar ceza verilir, mahkeme nedir, yargılama nedir, nasıl olur? Allah nasip ederse göreceğiz inşallah. En sonki dersimiz İslam devlet hukuku yani kamu hukuku. Burada devlet başkanı, yönetimle alakalı işler, demin saydık. Devlet başkanı nasıl seçilir, görevleri nedir, vazifeleri nedir, Müslümanların onlardan beklentisi nedir ya da ona karşı vazifeleri nelerdir? Bunları Allah nasip ederse göreceğiz. Derslerimiz kısa geçtiği için sanıyorum bu konuları bu sene bitiririz inşallah.